Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir seni dolaşayım ettirdik seni, dolaşayım manifest, sesim, fest, pes, ettirdik seni dolaşayım Gerek yok parlamam için senin o ışığına Boş bakışların dolu kıskançlık elle veriyor Sanma kanarım bunlara Kopik et o numara Yüksek hızda gidiyoruz bir iki yokumlara. Manifest ya yeah. Olamaz bizim gibi Parlamaz bizim gibi Manifest ya yeah. Parlamaz bizim gibi Kendimden de çok emin